Arkadaşlar merhaba, bu videoda sizlere klavye F veya Q nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle arama kısmına ayarlar yazın. Hemen girelim. Gördüğünüz gibi burada zaman ve dil var. Basın ona. Solda dili göreceksiniz. Tekrardan tıklayalım. Aşağıda dil ekleyen altında Türkçe var. Buraya basıyoruz. Seçenekler diyoruz. Gördüğünüz gibi burada Q zaten aktif. Klavye ekleden en üstten Türkçe F yazanı ekliyoruz. Ekledik arkadaşlar. Sağ alta geldi, görüyorsunuz. İsterseniz CTRL Shift yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi değiştirebilirsiniz. İsterseniz buraya tıklayıp buradan da seçebilirsiniz. Tekrar kaldırmak istiyorsanız tekrardan ayarlar, zaman, ayarlar, zaman ve dil. Tekrardan buradan kaldırabilirsiniz. Böyle yaparak. Video işinize yaradıysa beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.